Merhaba arkadaşlar. Bugün Mosomo'nun oyunu olan Kafa Topu 2 oynayacağız. Evet. Bu oyunu ben de dün falan yüklemiştim arkadaşlar. Bunun videosunu çekmek istedim. Giriyor. Kanalımızın dördüncü mine videosu olacak. Galiba. Şimdi ilk önce karakterlerimi göstereyim. Yeni şey yaptığımız için bu var, bu var, bir de bu var. Muhammed Salah'tan 7 tane var. Şunlardan var birkaç tane. Bakın bundan 8 tane var. Şimdi oynayalım bakalım bir. Oynayalım. Hadi bakalım. Oo, şeyim bitmiş. Devam diyelim, bir şey olmaz. Maça giriyoruz. Karşımızda böyle bir adam çıktı. Bunların hepsi arkadaşlar para yatırıyor ama kimse beni yenemiyor. Ben bu oyunda çok iyiyim. Hoppa. Hadi. Hayır hayır. Ya arkadaşlar attı ya. Öğren de geldi ya. Öğren de gel lan. Hoppa. İşte bu. Basitti basitti. Bam. Hayır. Oh, kurtardım kurtardım. Hadi hayır hayır hayır. Topu donduramadım ya. Orada topu donduracaktım. Bam. Gol. Basitti. Bam. Lan top nerede? Hayır ya, yedim ya. İşte bu arkadaşlar, kendi kalesine attı. Bam, dondurdum. Bam. İşte, aa, kendi kalesine attı za. X'de X'de. Şimdi bunu öğren de gel falan yazarım da. Olsun. Adam üzülmesin. Hayır, bana sarı kart verme hakem. Bravo diyorum adama. Hayır. Kendi kaleme attım ya. Ha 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 diyor. Öğren de gel bura. Hop. Bir de ona küfür ediyormuş gibi yapıyor. Şekil şukul yapıyor. Hoppa, işte bu basitti basitti. Ben ne faul yapıyorum. Kalenin önünde durma diyor. Hayır.
Ya hocam faul yapıyor ya. Bana vuruyor. Bak. Ya hayır ya, yedim golü. Bundan bir iki maç daha oynuyoruz arkadaşlar. İlk maçımızı 6-5 kazandık. Demek istediği reklamından çıkıyoruz. Tekrar oyna diyoruz. Evet, inşallah güçsüz bir gelir. Oo, bu adam her türlü para yatırmış ya. Adamlar full para yatırıyor. Maç daha iyi oynayacağım büyük ihtimal. Öyle geliyor işime. Daha kötü de oynayabilirim. Ne faul yapıyorsun ya ayı? Gol. İşte bu 1-0. Bir dakika, o bayılttı az önce bizi. Gerçek olan o. İşte bu. Gol yemeyeceğiz. Gol yemeyeceğiz. İşte bu. Vur. Ah be. Adam attı ya. Öğren de gel diyor bir de. Sen öğren de gel lan. Vur oğlum. Ah be. Keşke orada atabilseydim. İlk videomda bu kanalın ismini niye Mert'e attığımı anlatmıştım arkadaşlar. O videomu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hala iki tane gol atabildim ya. Şu an kötü oynuyorum. Hakem uyarı veriyor. Hocam bir şey yok. İşte bu be. Kendi kalesine attı. Zaman şeyi yapıyor sürekli ya. Adam da fazladan nasıl yapıyor? İşte bu. Faul yapma be. Maç sadece 4 tane mi gol atacağız acaba? Vur oğlum. Hadi. Hayır, kendi kalemize atacağız. Aha evet, topu dondurdum. Gol mü? Hadi geç. Direkt. Vur ve gol. İşte bu. İşte bu. Vur. Hadi ya, girsin kendi kalesine atsın hadi. Ya. Şeyimiz de bitti. İşte bu. Kazandık maçı. Değil mi? Kazandık değil mi? O ve ikinci sıraya yerleşebildik. Musa 100. O neyse artık. Musa bir şey bir şey. Kazandık arkadaşlar maçı. Reklam diyor. Bu video burada bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoları izlemek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.